Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Morningside Parkı'ndayız yine. E, aslında e, burada e, nasıl söyleyeyim, bu üçüncü video olacaktır. Yani ikinci videodan sonra çekiyorum. Yani biraz stoklu çekelim istedim. E, evet, bugün güzel bir cumartesi sabahı New York'ta. E, ben bunu çekerken Türkiye'de tabii saatler ileri. E, ve bu yedi saatlik fark sekiz saate çıkacak sonra. Umuyorum e, Türkiye dünyayla tekrar bu konuda senkronize olur. Öncelikle bu e, duruşumuzu bir kez daha hatırlatalım. E, bunun dışında bu videodaki konu e, biraz Columbia Üniversitesi'nin ne anlam ifade ettiğiyle ilgili olsun. E, şimdi tabii Columbia Üniversitesi Ivy League'de dünyanın en köklü üniversitelerinden biri. E, fakat bunun yanında biz bugün Columbia'dan bahsederken herhalde New York'taki New York Üniversitesi'nden, işte ne bileyim Texas'taki Houston Üniversitesi'nden de bahsedeceğiz. Yani Amerika'da belirli bir yeri olan ve belirli bir üniversite kültürünü yansıtan her kurumundan bahsedeceğiz. Tabii ki ama onun en tepesi Ivy League. E, benim de şu anda içinde bulunduğum kurum. E, evet, bu nedir? Şimdi bazı genç akademisyen adayı arkadaşlar, daha böyle master'ının başında, doktorasının başındaki arkadaşlar e, ve lisanstaki arkadaşlar ve lisans hazırlanan arkadaşların hepsi için bu söylediklerim e, bence değerli bazı çıkarımlara vesile olacaktır. E, Columbia Üniversitesi e, bir açıdan çok uzak olmakla birlikte anladım ki bir açıdan da çok yakın arkadaşlar. Eğer çalışırsanız Türkiye Cumhuriyeti her şeye rağmen, sıkıntılarına rağmen liyakatla ilerleyen bazı kadrolara ve bazı kurumsal reflekslere hala sahip. İşte ben bunun sayesinde buradayım. TÜBİTAK'tan burs aldığım için hani buradayım. TÜBİTAK desteğiyle buradayım. Bunun gibi e, ülkemizin e, böyle belli bir e, insan kalitesi mevcut ve bu bizi e, tekrar yarışmacı yapabilir. Şu an değiliz. Maalesef yani şu anda yarışmacı olmaktan uzaklaşıyoruz ama yarışmacı olabiliriz arkadaşlar. E, genç arkadaşlar da bu dediklerime böyle baksınlar. E, bugün e, Anadolu'da, Türkiye'de herhangi bir yerde bir e, üniversite okuyor olabilirsiniz. Kabul ediyorum, benim dönemimdeki lisans kalitesi de düşüyor. Ama bir taraftan da çok fazla dijital imkanınız var. E, kendinizi yetiştirebilir ve iyi yerlere varabilirsiniz. Ben Denizli'de lisans yaptım e, ve bugün Columbia Üniversitesi'nde e, misafir araştırmacı olabildim. Bunu e, akıldan çıkarmamakta fayda var. E, yani Denizli'den, Anadolu'nun ortası, <laughs> Anadolu'nun bozkırlarından diyeyim. Tabii Denizli çok bozkır değil ama Anadolu'dan, Ege, İç Ege'den e, Dünyanın merkezine yolculuk yapıyorum. Öyle düşünün. Şimdi dünyanın merkezi neden dünyanın merkezi? Columbia Üniversitesi ne anlam ifade ediyor? Arkadaşlar şöyle. Columbia Üniversitesi bir emekli büyükelçimiz, yeni dönemde emekli olan bir büyükelçimiz. Kendisi de isterse son ismini söylerim. Sağ olsun. Bana İzmir'de çok güzel bir e, böyle bir tüyo verdi. Daha sonra bir yaklaşım konusundan bahsetti. Dikkat etmemi istedi. O da şu. Diyor ki dünya bir daire düşün. Amerika bu dairenin üst katmanı. Onun da üst katmanı New York City. Onun da üst katmanı Columbia Üniversitesi. Sen oraya gidiyorsun. Yani sen Ivy League'e gidiyorsun. Arkadaşlar buraya geldiğinizde bunu hissediyorsunuz. Hakikaten burası bir derya deniz. Çok net. Şimdi tabii bu nasıl? Onu da biraz paylaşayım. O derya denizlik nasıl? Ben buraya geldim, daha ilk ayımın içindeyim. Liderler zirvesi, lider, liderler forumu yapılıyormuş. Daha önce Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül de geldi buralara. Ee, ben burada Norveç Başbakanı'nı izledim. Şili Cumhurbaşkanı'nı izleyecektim. Evet, New York'un gürültüsü. New York'ta böyle sesler hep var. New York'ta inanılmaz bir siren sesi var. Çok var yani, sürekli siren sesi var. Bir de hani videoda zaten görüyorsunuz. Bununla yaşıyorsunuz. Evet, evet. E, Columbia Üniversitesi arkadaşlar, işte böyle liderler geliyor. İnanılmaz büyük yapay zeka hamleleri yapılıyor. Öğrenciler çok çalışkan ve çok umutlu. İşte Columbia Üniversitesi bu. Ve bunların dışında Columbia Üniversitesi şu. Siz Columbia Üniversitesi gibi bir yerden bir e, kabul mektubu aldığınızda Amerika Birleşik Devletleri gibi vizesini almanın zor olduğu bir ülkeye gidip çok hızlı bir şekilde kolaylıkla konsolosluğdan fazla ya gümrükte fazla bir sıkıntı yaşamadan vize alabiliyorsunuz. Bunların hepsini yaşadım. O konforu yaşadım. Ha, kabul mektubu almak o kadar kolay değil. Ama e, yani o süreçte yani kabul, hatta kabul mektubu için gerçekten çok çalıştım. Şöyle çalıştım. Herhalde e, bütün lisans eğitimimden başlayarak iki lisans, master zamanı, doktora e, çalıştım, çalıştım, <laughs> çalıştım. Yıllar, yıllar, yıllar da ancak kabul mektubu aldım. Ama bunu alınca konsolosluğuna hemen geçiyorsunuz. Ondan sonra vizemizi aldık, geldik işte filan. E, bunun da ilerisinde ben diyelim buraya yerleşmek istiyorum. Ivy League olmasına bile gerek yok. Aşağı daha düzeydeki bir herhangi bir üniversiteden, herhangi bir daha iyilerden, herhangi, bunun herhangi bir üniversitesi de neredeyse hep Türkiye'den daha iyi, Türkiye'deki üniversitelerden, ama hani ben yine belirli bir kalitedeki üniversitelerinden bahsedeyim. Böyle hani kıyıda köşedeki değil. E, işini ciddiyetle yapan herhangi bir Amerika'daki bir üniversiteden gidip kabul alıp Yani çalışmak için üniversite hocası olacaksınız. Araştırmacı olun. Ee, çok rahat bir şekilde çalışma izninizi alıyorsunuz. Green Card alma noktasında da çok fazla imkanınız oluyor. Ama bu mesela diğer işlerde bu kadar kolay değil. Amerika araştırma yapmaya, geliştirmeye, Ar Ge'ye, bilime gerçekten çok destek veriyor. Ve bu sosyal ya da doğa bilimleri ayırt etmeksizin. Yani bizim Türkiye'de sosyal bilimleri bir tık etmek isteyen bir yapı var ama burada mesela medicine'ı, tıbbı ve bilgisayar bilimleri çok çok gelişkin olan Kolombiya'da e, araba, araç sesi. Kolombiya'da arkadaşlar çok güçlü bir sosyal bilimler havuzu da var. Çok güçlü bir teoloji, çok güçlü bir hukuk bilinci, çok güçlü bir felsefe bilinci var. Ve bunları öğreten çok çok kıymetli hocalar var. Ee, işte bu çok çok önemli bir konu. Niye? Çünkü bu yaklaşımı görüyoruz. İşte liberal eğitim, tarihte Rönesans'ta geçen işte o e, hümanizm dediğimiz eğitim ve e, insan yaklaşımını bize gösteriyor. Felsefeye olan ilgi ve merak. E, Amerika bunlara çalışan insanları kucaklıyor ve sizi e, çok daha kolay green card alabiliyorsunuz. İşte ne bileyim ya burada başka işlerle uğraşın, hani iş kurun, yatırımcı olun. Belirli kotalar, belirli, yani o kadar kolay değil. Ciddi uğraşmanız lazım yeri geldiğinde çalışıyorsunuz. Tabii ki alabiliyorsunuz ama mesela akademisyen olduğunuzda bunların hepsi çok daha kolaylaşıyor. Bilimle uğraştığınızda çok daha kolaylaşıyor. Burada bir kabul edilmiş, accepted yapılmış bir bilim merkezinden siz bir iş teklifi aldığınız zaman geliyorsunuz. Yani kabul alıyorsunuz. Şimdi bu Türkiye'de tabii ki e, artık yani rüya olarak görmeye başladığımız bir şey. E, tabii burada sadece hükümetten bahsetmeyelim. Halk olarak bizim de e, bilime yaklaşımımızla ilişkili bir tekrar gözden geçirmeyi her birimizin kendi hayatında da yapması gerektiğini düşünüyorum. E, bilhassa kitaplarla ve okumayla ilgili. E, evet, Columbia Üniversitesi bilime yaklaşımın Amerika'daki merkez yerlerinden, onu en iyi hissettiğiniz yerlerinden birisi. Ee, öğrencinin çok çalıştığı, e, hocaların çok çalıştığı, çok güzel bir kütüphanenin olduğu e, bir yer. E, genç arkadaşlar, araştırmacı arkadaşlar için burası o kadar da uzak değil. Eğer gerçekten çalışırlar ve isterlerse, e, gerçekten dünyayı takip ederlerse. Ben bazen Türkiye'nin e, gündemlerinden yorulur ve dünyayı takip niye ediyorum yani zaten koptuk dediğim bir yerde e, TÜBİTAK bursum gelmişti. Tabii ki onun için bir rapor yazıyorsun falan da. O hani hep e, benim kendimi aşma arzum ve dünyayı takip etme arzumla olmuştu. Ve tabii ki çok bunu destekleyen, kabul ediyorum ki iyi hocalarla ben şanslı azınlığım Türkiye'de. Çünkü iyi bir yerde doktora yapıyorum.
E, ama arkadaşlar e, nimetler çok, çok yani. Hani bunu unutmayın. E, eskiden mikrofilmlerle falan anca kitaplar işte alınabiliyorken bugün dijitalleştirilmiş birçok eser var. Ya ben yakın zamanda Columbia Üniversitesi'nin işte bir on altıncı yüzyıl, on yedinci yüzyıl Fransızca bir eser, tarihi eser inceledim. Ama mesela bu kitabı Fransızlar da kendi kopyalarını dijitalleştirdiler bile. Yani aslında bu Türkiye'den o zaman ulaşabiliyorsunuz. Kitabın kendi fiziksel haline dokunmanın vermiş olduğu bir başka tabii ki o tarihe daha iyi hissetme ve anlama şeyi net. Çünkü biz fiziksel varlıkları var. Var. Bu da var. Ama en, en azından daha önce de benim de birçok şekilde e, incelediğim gibi dijitalleşmiş kaynaklar da çok fazla imkan veriyor. Dolayısıyla da e, genç araştırmacılar için çok fazla fırsat var. E, ve e, bilime de umarım hepimiz daha çok değer veririz. E, şimdi bir sonraki videonun konusu Amerika'daki kütüphaneler olacak. Kitap okuma alışkanlığı ile ilgili ilk gözlemlerimi sizinle paylaşacağım. Columbia'nın da kütüphanesinden biraz bahsederim ama en fazla New York Public Library'den bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.